Almanya'da hükümetin, sağlık sistemini olası savaş ve kriz senaryolarına uyarlamayı amaçlayan yeni bir plan üzerinde çalıştığı ortaya çıktı. Alman basınında yer alan haberlere göre sivil hastaneler, genel savunma konsepti kapsamında askeri planlamalara dahil ediliyor. Hükümet bu adımı zorunlu bir hazırlık olarak savunurken, sağlık çalışanları ise sürece tepki gösteriyor. Resmi belgelere dayanan planlamalarda, NATO kapsamında yaşanabilecek olası bir çatışma durumunda Almanya'da günde yaklaşık 1000 askerin tıbbi bakıma ihtiyaç duyabileceği öngörülüyor. Bu senaryoda Bundeswehr'e ait askeri hastanelerin en geç 2 gün içinde kapasitesini aşacağı, bu nedenle sivil hastanelerin devreye sokulmasının kaçınılmaz olacağı belirtiliyor. Hükümet yetkilileri, sağlık sisteminin olağanüstü durumlara karşı hazırlıklı olması gerektiğini vurguluyor. Basına yansıyan bilgilere göre, son dönemde kışlalarda ve sivil hastanelerde kapalı toplantılar düzenleniyor. Bu toplantılarda askeri ve sivil sağlık yöneticileri, hastanelerin kriz ve savaş koşullarında dirençli hale getirilmesine yönelik stratejileri ele alıyor. Planlar arasında, olası bir çatışma durumunda askeri personelin tedavide önceliklendirilmesi gibi uygulamaların da bulunduğu ifade ediliyor. Sağlık çalışanları açısından en tartışmalı konulardan biri, öngörülen eğitim programları oldu. Planlara göre doktorlar, hemşireler ve diğer sağlık personeli, savaş ve kriz koşullarında sık görülen yaralanma türlerine yönelik özel eğitimlerden geçirilecek. Bu eğitimlerin zorunlu tutulması fikri, çalışanlar tarafından baskı olarak değerlendiriliyor. Çalışan temsilcileri, sürecin kendilerine danışılmadan yürütüldüğünü ve karar alma aşamasında yeterince söz hakkı tanınmadığını dile getiriyor.